Merhaba arkadaşlar, ben size
Brawl Stars oynuyoruz.
Doğru.
Şunları şuraya bak. Arkadaşlar 2 ay sonra video geliyor.
Doğru arkadaşlar, şu an
Bir de şöyle tut da güneş vurmasın.
Tamam.
Dur ben seni çağırayım kanka.
Hı,
Halil tamam. Arkadaşlar yanımdayım.
Tamam. Videoyu beğenip ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şeyi duydunuz.
Şunu güçlendiriyorum arkadaşlar. Aa, şimdi kalmadı.
Sen bunu mu çıkarttın?
Bu çıktı.
Hadi hadi.
Tamam arkadaşlar, şimdi bu oyuna girdik.
Oha, map bayağı değişmiş arkadaşlar.
Doğru arkadaşlar.
Bu videoya en az 100 like.
Doğru arkadaşlar, 100 like.
Bye. Al onu da gel benimle.
Çok güzel karaktermiş ya seninki.
Benimki oğlum. Bayağı da kupa kastım ya bundan.
Bu da iyiymiş ha.
Buradan karşımıza güçlü rakipler gelecek. Ya çimenli harita. Kanka çimenli haritayı hiç sevmiyorum biliyor musun?
Ben de ya. Adamlar çıkıyor.
Dur gel gel gel. Boyu yerden adam geliyor.
Hayır, geliyor, şuradan geliyor.
Kaç kaç.
Allah.
Gel gel.
Şuna bak.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Arkadaşlar Halil kontrası olduğu için konuşamıyor.
Şu an geliyor. Yükleri al yük. Hayır. Arkadaşlar galiba yenildik.
Kanka bu haritayı oynamıyor ya.
Hı.
O harita çok zor. Bunu oynayacağız.
Tamam.
Sen hadi.
Böyle mi?
He? Şey oynayacağız.
Baş.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın ama ha, o kadar sizin için videolar çekiyoruz.
Doğru. Doğru arkadaşlar.
Yani çekiyoruz ama 2 ay önce çektik. O da bizim suçumuz. Biz çekmedik.
Doğru arkadaşlar. Bayağıdır çekmiyoruz. Üzgünüz.
O da bizim suçumuz. Biz çekmedik.
Tamam.
Gel bana pas ver. Versene oğlum pas.
Al o.
Çekil ya. Ronaldo ilerliyor.
<laughs>
Ben gittim gol attım geldim.
Çuu, gol.
Tamam arkadaşlar, attığımıza göre şimdi gidiyoruz. Geliyor.
Şimdi bunları öldürmeye çalışmamız lazım. Verin pasını. Ver pasını.
Ne yapıyor?
Bak. Ve maç bitti.
Kazandı.
Herkes birer tane. Tekrar oynadı.
Tekrar oynuyoruz arkadaşlar.
Gayet iyi oynadık. Kaç dakika oldu?
3 3.
3. Arkadaşlar 10, 12 dakika.
Aa, Edgar.
Yenildik.
Yenildik gibi. Onu nasıl açmışlar?
Gördün mü kostümü? Vallahi. Onu da öldür.
Hayır hayır hayır, öldüm.
Gol attım. Attım attım.
Ama
Edgar beni öldürüyordu az kalsın.
hayır hayır.
Allah. Allah, Edgar'ı öldürdüm. Edgar öldü.
Hayır hayır hayır.
Gol. Bitti. Yine kazandık. Arkadaşlar ilk başta yenemeyiz sandık da yendik yine. Çık çık. Lan? Lan?
Lan bana gelme.
Oo, çok iyi bir şey veriyorsun. O ne? Sana kötü verdi. Bana çok iyi bir şey geliyor. Ne? Bu ne? Karakter arkadaşlar.
Karakter.
Karakter geldi de. Halil konuş.
Karakter geldi arkadaşlar Emine.
Lan ne oluyor?
Allah Allah.
Ne oluyor?
Arkadaşlar çocuğa bir sürü karakter kostüm ne geldi.
Ne oluyor hoca? Nerede o Hank? Hank. Bununla oynayak mı?
O şey, o galiba biliyorum. Balon şişiriyor.
Arkadaşlar bu çıktı. Bunun kostümü varmış bende. Değişik.
O balon çıkarıyor, patlatıyor.
Balon çıkarsa çok vuruyor bir de. Evet arkadaşlar, videoyu Halil'e bırakıyorum.
El Primo. Arkadaşlar şimdi o başlıyoruz. Tamam, gelsinler.
Gol attım.
Ya, arkadaşlar attığımıza göre
Video senin. Oo. Oo, tamam.
attım ben.
Dur, gol atmayın ya. Adamlara yazık. Tamam, tekrar tekrar.
Yo, bende olmadı.
Aa, bende de olmadı. Yine verdi. Aa, bu sefer de aksesuar verdi aynısında.
Sen bayağıdır oynuyorsun ya.
Bir şey, yeni bir şey geldi diyor. Ne?
Tamam arkadaşlar.
İndir, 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 indir. Hani oğlum kime yeni geldi?
Ne bir de bundan ya kapalı desin.
Hadi. Tekrar. Arkadaşlar bak biz savaş topunda iyiymişiz.
İyiyiz.
Aa, bu sefer güçlü geldiler.
Vallahi.
Bir bul güçsüz gibi gözüküyor.
Lan kostüm mü varmış?
Bilmiyorum.
Hayır hayır hayır, öleceğim.
Oğlum, oğlum herkes öldü.
Patlatırım her lan. Gelmeyin.
Sakın patlatma, ultini boş harcama. Gol attım. Devam devam, biz böyle iyiyiz. Hızlı kupa kasalım. Allah! Al al.
Hayır.
Hayır, adam gitti. Öldürdüm onu. Güzel. O da gitti. O da gitti. Nereye gidiyorsun? Onu da öldürdüm. Durun. Bütün gücümü topluyorum ona. Ona. Oğlum. O kadar güç topluyor.
Attım.
Halil de gol attı. Hadi koyayım.
Tamam arkadaşlar, golümüzü attık. Ya yine mi çık?
Yine çıkmalar.
Biz neyiz? Arkadaşlar siz de
Destansı. Lan ne oluyor?
oha ya.
Arkadaşlar iki tane destansıdan kostüm çıktı. Ama bu daha güzel duruyor. Bu hiç güzel değil biliyor musun?
Kaç liradır ki o?
Ya bilmiyorum ama bu daha değerli duruyor. 62 karakterim oldu. 62.
60.
İyiyiz ya. Beleşten kostüm işte.
O sana da kaç dakika?
Bakayım video kaçtı. Arkadaşlar videoyu burada bitirmeyeceğiz. Son el. Gel.
Tamam. Tamam.
Bu son elimiz. Bundan sonra
Şey arkadaşlar şimdi her şeyde yeniyoruz muyuz ya?
bu
Eskiden şeyden şey karakter çıktıydı ya.
Hele.
Onda çok iyi oynuyorduk. Hiç ölmüyorduk bir de.
Allah kol.
Oo.
Attım ileriye, koşuyorum ileriye. Geleni pataklarım. Yardım edin.
Gidin lan adamdan. Öldü.
Gol.
Ha ha ha. Gelin.
Lan oğlum. Hadi lan. Gel lan. Velet. Velet. Adam ol. Git Halil gol at. Gol atmadan gel oğlum.
Ah.
Lan.
Adam kaptı.
Al onu. Ben seni korumaya çalışıyorum. Canım çok az. Bana bir vurdular mı ölürüm.
Kim attı?
Şey, bizim adam.
O, bir daha mı oynuyorsun?
Yo, tekrar oyna varmış da bitir artık videoyu ya.
Tamam.
Zaten 6 saat.
O güzel. Ne geldi?
Aa, Colt.
Ya.
Kostüm geldi.
Tamam arkadaşlar. Bu videoyu beğenip ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Son oyunumuzda oynadık. Öyle değil mi? Videoyu burada artık bitirmemiz lazım.
Aynen arkadaşlar, video bitiyor. Zaten bu aralarda videoyu çoğaltacağız. Shorts gelecek.
Doğru.
Video gelecek. Her şey gelecek. Siz yeter ki abone olup like atmayı unutmayın, değil mi?
Evet arkadaşlar.
Yeter ki like atıp abone olmayı unutmayın. Videoya görüşürüz diyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.